Selam dostlarım, Genç Kripto kanalına tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte meme coinlerde çok fena yükselişler oluyor. Sizlerle birlikte arkadaşlar biz de Shiba Inu Coin'i inceleyeceğiz. Dostlarım, videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Videoda söylediklerim yatırım önerisi ve yatırım tavsiyesi kesinlikle içermemektedir. Tamamen kendi düşüncelerim ve kendi görüşlerimdir arkadaşlar. Şimdi dostlar, bildiğiniz üzere son zamanlarda kripto para boğası yaklaşıyor. Yani bunun haberleri gün geçtikçe artıyor. Bildiğiniz üzere Bitcoin'in de halving sezonu geliyor arkadaşlar. Gerçekten de çok az bir süre kaldı. Ee, dostlar şu anda Bitcoin'in halving sezonunun yaklaşmasıyla birlikte diğer coinlerde, işte bunlar meme coinler olabiliyor, sıra Bitcoin kendisi olabiliyor arkadaşlar. Geriye sıra yükselmeler başlıyor arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte Shiba Inu Coin'in durumuna bakacağız arkadaşlar. Shiba Inu Coin gerçekten nasıl ilerleyecek? Shiba Inu Coin, e, bir dolar gibi seviyelere ulaşabilecek mi vesaire, bunları bakacağız arkadaşlar. Şimdi e, haberimizin kaynağı watcher guru nokta com olacak dostlarım. Buradan sizlere haberimizi göstereceğim. Dostlar, İlk olarak şunu inceleyelim sizlerle birlikte. Yeni bir borsa listelenmesi diyor. Robinhood listeleme söylentileri yüzey demiş arkadaşlar. İlk önce şunu söyleyeyim sizlere. Shiba Inu Coin, ee, bir dolara ulaşabilir mi demiş arkadaşlar. Haydi birlikte bir bakalım. Shiba Inu dirençlilik ve büyüme yolculuğuna rağmen bırakın bir dolara ulaşmayı bir sentlik eşiği bile aşmada engellerle karşılaştı demiş arkadaşlar. Gerçekten de doğru söylemiş. Eee Başlıca engel önemli fiyat hareketlerine zorluk çıkaran dolaşımdaki geniş token arzına yatmaktadır. Dostlar, arzı bildiğiniz üzere Shiba Inu Coin'i çok fazla. Yani şöyle söyleyeyim sizlere, bu coin'i, e, çöpe atsanız bile yani ye-, yetmiyor. Yani nasıl söyleyeyim size arkadaşlar, bu coin'i isterseniz çöpe atın, ona rağmen arzı çok fazla kalıyor. Bu yüzden arkadaşlar bir dolar söylentileri kesinlikle, e, hayal diyebiliriz dostlarım. Ben de peki şimdi şöyle bir soru sorabilirsiniz kardeşim. Madem bir dolar hayal, e, neden başta işte Shiba Inu Coin bir dolar olacak mı veya işte Shiba Inu Coin bir dolar vesaire yazıyorsun diyeceksiniz. Dostlarım, YouTube'da S E O ayarlamalı diye bir şey var. Yani S E O ayarına göre en çok aranan kelimeler ne? Mesela sallıyorum Shiba Inu Coin bir dolar olur mu? İşte Shiba Inu Coin şu kadar olur mu tarzı aramalar daha popüler olduğu için biz de insanlara başta bu şekilde yazıyoruz ve insanların dikkatlerini çekiyor. Ondan sonra videoyu izledikleri zaman da doğruyu video içinde anlatıyoruz arkadaşlar. Ama ben şimdi başta Shiba Inu Coin bir dolar hiçbir zaman olmayacak desem zaten bunu kimsenin ilgisini çekmeyecek. E, bu yüzden arkadaşlar biz de başlıklarımızı bu şekilde kullanıyoruz. Bunu şimdiden sizlere söyleyelim arkadaşlar.
Evet, kripto alanında dalgalar yarattığını, mevcut işlem fiyatında arkadaşlar e, sıfır virgül seksen altı, yani şöyle söyleyeyim size arkadaşlar, seksen altı altmış dokuz dersek civarında seyreden ve yakın zamanda yüzde yedilik bir artış yaşayan W I F etkileyici bir ivme sergilediğini burada bizlere bahsetmişler arkadaşlar. Yani diyor ki e, W I F Shiba Inu Coin'den önce bir dolar ulaşabilir mi? Aslında burada W I F token'i incelemiş arkadaşlar bizler açısından, bunu sizlere söyleyeyim. Yani, e, Shiba Inu Coin bir dolara ulaşmasının ihtimali olmadığını bizlere söylemiş arkadaşlar. Son olarak bir haberimizden daha bahsedelim arkadaşlar. Çünkü haberler üst üste geliyor ve gerçekten çok hızlı ilerliyor arkadaşlar. Meme coin'ler ciddi oranda şu anda, e, revaçta. Yakın zamanda da bir meme projesi takip ediyorum arkadaşlar. Yani eğer ki beklediğim seviyeler gelirse, hatta daha doğrusu beklediğim olaylar olursa arkadaşlar sizlere bu meme projesini tanıtacağım arkadaşlar. Onu da şimdiden söylüyorum. Bu yüzden kanalıma abone olup videonun bildirimlerini açın arkadaşlar. Yakın zamanda meme projeleri çok revaçta olacak. Shiba Inu Coin yakma oranı yüzde otuz binden fazla da arttı demiş arkadaşlar ve bu sayede arkadaşlar sıfırları saymıyorum. sıfır sıfır sayarsam arkadaşlar işte bir, iki, üç, dört, beş, beş sıfırdan sonra iki dolar yükselebilir. Yani arkadaşlar ortalama iki sıfır atabilir mi demiş. Burada bizlere anlatmışlar arkadaşlar. Yani benim görüşümce arkadaşlar tabii ki bunu yapması muhtemel. Bunu yapar. Neden yapmasın? Yani iki sıfır atmak Shiba Inu Coin için pek fazla bir şey değil. Ancak arkadaşlar bir dolar seviyesi olsun veya işte bir dolar seviyesinin üzeri seviyeler olsun, bu seviyelere ulaşması çok ama çok imkansız. Hele ki bu arzda. Her ne kadar arzı hız gün geçtikçe yakılsa da arkadaşlar yetmiyor, yetmiyor, yetmiyor. Yani bu arzın öyle bir yakılması lazım ki şöyle söyleyeyim sizlere arkadaşlar, e, neredeyse yüzde yirmi, yüzde otuzdan fazlası yakılsa belki anca o zaman hani bir şeyler olmaya başlar. Fakat bu yakımlar arkadaşlar arzın yüzde beşi bile, e, etmiyor diyebilirim sizlere. Yani Shiba Inu Coin şu anda çöp niyetinde dolanıyor. Tabi arada ufak tefek artışlar yakalıyor arkadaşlar. Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi piyasanın manipüle olmasıdır. Yani işte insanlar bir anda, e, Shiba'ya yöneliyor, işte bir anda, e, Doge'ye yöneliyor vesaire. Bu tarz işlemler olabiliyor. İşte bunları genellikle balinalar yapıyor arkadaşlar. Sallıyorum, balina bir alım yapıyor. Yani balina dediğim insanlar milyar dolarlara sahip insanlar. Ve ondan sonra küçük yatırımcılar da içeri daldıktan sonra arkadaşlar balinalar kafanıza, yani kafamıza kısacası vuruyorlar. Sonra da çıkıyorlar arkadaşlar. Yani buna da vurkaç denilebiliyor. Her neyse, bir videomuzun daha sonuna gelelim arkadaşlar. Kısacası şöyle söyleyeyim sizlere, Shiba Inu Coin'in şu andaki arz ile birlikte bir dolar olmasının ihtimali yüzde sıfır diyebilirim arkadaşlar. Her neyse, farklı bir videoda görüşmek üzere. Şimdiden kendinize çok iyi bakın. E, dediğim gibi takip ettiğim projeler eğer ki güzel sonuçlar verirse onları da kanalımda paylaşacağım. Bu yüzden kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Yatırım önerisi ve yatırım tavsiyesi hiçbir videomda vermiyorum. Bu videomda da vermedim arkadaşlar. Şimdiden kendinize çok iyi bakın.